Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohutlu, tavuklu pilav tarifim olacak. Harika bir lezzet, tek başına bir ana yemek. Denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. iki su bardağı pirinci güzelce yıkadım. Sonrasında bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım ve üzerine kaynar suyu ilave yaptım. Bu şekilde bir saat dinlenmeye bıraktım. Tavamı ocağıma aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave yaptıktan sonra bir yemek kaşığı da tereyağımı ilave yaptım ve erimesini sağladım. Yağımı çok fazla yakmadan pirinçlerimin suyunu süzdüm ve şöyle tavama alıyorum. Öncesinde güzelce yıkamıştım. E, yıkama işlemi yapmadım. Islattıktan sonra pirinçlerinizi yıkamayın. Kırılma yaparlar ve güzelce kavuruyorum. Pirinçlerimi kavururken tuzumu da ilave yapıyorum ki pirinçlerim fazla kırılmasın. Bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuzumu ilave ettikten sonra pirinçlerimi güzelce kavuruyorum. Şöyle beş altı dakika kavuralım. Pirinçlerim güzelce kavruldu. Şimdi üzerine öncesinde haşlamış olduğum bir kase nohutumu ilave yapıyorum. Onunla da güzelce şöyle bir kavuruyorum. Haşlamış olduğum tavuk etlerimi de iri iri tiftikledim. Onları da ilave yapıyorum. Yine şöyle bir çevirip otuz kırk saniye kavuruyorum. Pirincimiz iki su bardağı pirinç ıslamıştık ve şimdi suyunu veriyorum. bire bir buçuk su veriyoruz. Tavuk, haşlamış olduğum tavuğumun suyunu da üç su bardağı su pilavıma ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamaya güzelce başlasın. Ocağımızı kısalım. Kısık ateşte yavaş yavaş demlenerek pilavımız pişmeye devam etsin. Pilavım kaynamaya başladı. Ocağımı iyice kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, unutmadan sevgili arkadaşlarım, şöyle bir çay kaşığı karabiber hazırlamıştım. Onu da ilave yapıyorum. Karabiber çok yakışır. Yeniden şöyle bir biberi de harmanlayalım. Her tarafına gelsin. Sizler benim gibi unutmayın. Suyunu verdikten sonra karabiberinizi ilave yapın.
Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Ocağımı kapattıktan sonra bir süre dinlendirdim. Ve şöyle de sizlere göstermek istiyorum. Bakın tel tel dökülüyor. Gerçekten nefis oldu. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.